Evet, zincir kuralıyla devam ediyoruz. İki değişkenli, çift değişkenli fonksiyonlarda türevin bir parçası. Eğer böyle bir fonksiyonumuz varsa z eşittir fxy ve bu sürekli ise, kısmi türevlenebilirse fx fy şeklinde ve parametrik denklemleri bu şekilde ise, bunlar t'ye göre diferansiyellenebiliyorsa, dolayısıyla yani parametrik denklemleri bu şekilde ise ve bunlar da t değişkenine uygun şekilde diferansiyellenebiliyorsa, türevlenebiliyorsa şöyle bir kompozit, yani daha yalınlaştırılmış bir ne derler formüle çekebiliyoruz olayı. Fx parantezinde t eşittir z eşittir fx parantezinde t virgül y parantezinde t diyerek işi basitleştirebiliyoruz. Yani birleştirebiliyoruz daha doğru ifadeyle. Ve t'ye göre diferansiyellenebilir olduğunun göstergesi de yine delta ile yapılıyor. Dz bölü dt eşittir df bölü dt eşittir delta f bölü delta x çarpı dx bölü dt. Yani burada şey artık nokta formunun alan formuyla çarptığımızda da yine bunun diferansiyellenebilir olduğunu ispatlayabiliyoruz. Yine Calculus 1 konusundaki o zincir türeve bir atıf söz konusu. Orada ne yapıyorduk? İşte diyorduk ki dz bölü dx çarpı dx bölü dt her neyse artık t'ye ulaşmaya çalışıyorduk veya neye ulaşmaya çalışıyorduk? Çıktısındaki değere ulaşmaya çalışıyorduk. T değişkenine bağlı şekilde parametrik denklemlerde. Burada da z değişkene bağlı olacak şekilde f eşitlik söz konusuysa eğer x'e, oradan t'ye, oradan y'ye, oradan t'ye gidiyoruz. İki farklı kol şeklinde ayrılıyor. Df bölü dx, dx delta daha doğrusu, dx bölü dt. Bu durumda df bölü dt artı df bölü dt'den 2 df bölü dt elde etmiş olacağız aslına bakarsanız. İkiler birbirini götürecek zaten. 2 df bölü 2 dt'den df bölü dt'yi elde etmiş olacağız yine. Buradaki amaç şey işte, parametrik eşitlikle de diferansiyellenebilir olduğunu ispatlamak. Bunu genellikle nerede kullanırız? Trigonometrik fonksiyonlarda kullanırız. Orada periyodu bulurken ya da ne bileyim Yine parametrik bir takım işlemlerde kullanmış oluruz. Dw bölü dt'yi sormuş bize. Y, t tek vermiş. X'i de sin pi t demiş. Böyle bir periyodu varmış yani. Dolayısıyla yine W, X, X, T götürmek istediğim değerleri yazıyorum. Çapraz şekilde. Ama tabii bunlar şeyde gidiyor. Sonuçta gidiyor. Yani gösterimde gitmiyor. Dediğimiz gibi o ortak olan neyse, sıra dışı olan neyse o en yukarıda, sonra x, y, sonra da parametrik olarak tanımlı olduğu her neyse aşağıya gelecek. Dw bölü dx çarpı dx bölü dt. Bu D, delta'yı d diye kısaltıyorum, anlarsınız zaten. Bu durumda 2x çarpı pi çarpı kosinüs parantez içinde pi t artı 2y çarpı 3 t kare elde ediyoruz. T'miz 1 bölü 2 oluyor. X'imiz de sin pi bölü 2 eşittir 1 geliyor. Yerine koyuyoruz sadece, yani t 1 bölü 2 ise eğer, t'yi verdiyse yerine koyup değerini bulup eşitliyoruz. Hem x'e hem y'ye göre. Pi, kosinüs pi bölü 2, kosinüs 90 zaten 0. Sinüs 0'a eşit. 2 pi artı işte buradan gelen değer 2 çarpı 1 bölü 8 çarpı 3 bölü 4 eşittir 3 bölü 16 gelecek. Burası sıfırlanacak yani. Acaba burada bir şey yanlış mı? Bir saniye bakmak istiyorum ben. Çünkü bir sıkıntı var gibi. X yerine pi şunun türevini koyuyor herhalde. Yok, türevini değil. X'in yerine 1 bölü 2 veriyor. 1 bölü 2 eşittir sin pi t. Tamam. Orası zaten 0 olacak. Sinüsün türevi. Kosinüs mü? Ona göre türevini alıyor. X'in türevi, y'nin türevi. Tamam. T küpse 3t kare gelmesi lazım. 2y ise, daha doğrusu y karesi 2y gelmesi lazım. X karesi 2x gelmesi lazım. Ha. Bunun x'i, bunun y'si. Bunun y'si, bunun, daha doğrusu bunun x'i, bunun y'si şeklinde alıyor. Yani çapraz şey, zincir kuralı dedi o. Hop buradan Hop buradan ve hop buradan. X, Y, X, Y zincir şeklinde aldığı için. Her birinin türevini bu şekilde. Tamam. X kare 2x oldu. Sin pi t, pi cos pi t oldu. İçi değişmeyecek. Sadece pi katsayısı dışına çıkıyor. Y eşittir t küp. Bu durumda zaten 2y eşit olması lazım. 2t kare yok. 3t kare gibi düşünebilirsiniz burayı. Ha, y karenin ikisi. Y karenin türevi 2y. Doğru. Oradan geliyor bu. Tamam. Hepsi yerine koyduğumuzda böyle bir değer elde ediyormuşuz. Gayet okey. Yine bir teorem var. Der ki bize x, y, z gibi bir ana zincir türevi öncüsü ya da bir fonksiyon işte neyse. X, G, R, S, Y, H, R, S, L, R, S şeklinde 3 tane farklı fonksiyon varsa eğer bunun içerisinde değerlendirilen X'e ayrı, Y ayrı, Z ayrı ve bunların toplamında W ayrı zincirlenmiş şekilde değerlendiren bir fonksiyon varsa bunların dördü R ve S'nin kısmi türevlerine göre diferansiyellenebilir diyor. Bu sefer artık basamak sayısı görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şeye doğru gidiyor. Binom açılımına doğru gidiyor ilginç bir şekilde. Ya da Pascal üçgeni. W yine yukarıda, X, Y, Z. Bu sefer 3 farklı değişken var. R, S, R, S, R, S. Yukarıda neydi? T, T, T. Hatta T, T. Trend topic. Trend topic oluyordu X, Y. Artık Z girince reis olmuşlar. Yine götürmek istediklerini çapraz, götürmek istediklerini çapraz, götürmek istediklerini çapraz, W, S, W, S, W, S çapraz. Versus, versus, versus. Devamında yine bir örnek var. Aynı şeyi yapıyorsun. Hiçbir farkı yok. Önce X'in başındaki, sonra Y'nin sonundaki, değil mi? X'in başındaki, bekleyin. X'in başındaki, X'in sonundaki, Y'nin başındaki, Y'nin sonundaki. Tamam. Bu x1, bu x2, bu y1, bu da y2. Eğer şuradan yine aynı şekilde x1, x2, y1, y2 diyecek olursak şöyle bir zincir oluyor bu sefer. Ben az önce onu tam olarak net bir şekilde ifade edememiştim. Çünkü bilmiyorum, derse girmediğim için yani nispeten anlamam zor oldu ama oldu, yaptık yani bir şekilde. Dediğimiz gibi önce x'in biri, sonra x'in ikisi türev olarak, sonra y'nin biri ve y'nin ikisi.
Olay bundan ibaret arkadaşlar. Yerine yazdığımızda zaten çıkan değer aynı. Bakın x'in biri, x'in ikisi, y'nin biri, y'nin ikisi, x'in z'nin biri, z'nin ikisi şeklinde devam edecek. Burada da 3 farklı fonksiyon, alt fonksiyon tanımlandığı için x'e, y'ye ve z'ye bağlı olarak. Aynı mantık. Önce x'in birini alıyorsun, ln. Neyse yazıyorsun y kare bölü x y kare y. Bunu x'e göre aldık çünkü en başında. Artı 2xy. Çünkü x karenin türevi 2x'tir. Sonra x r kare s artı s'ye y'yi de s küp r'ye eşitlemiş. Böyle bir durumda yerine koyduğumuzda da zaten çıkacak değer bellidir. Ha şey var burada gene. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Voodoo var, voodoo. Voodoo. Şey yani. Hemen hatırlayacak olursak. Uçak voodoo muydu? Uçan voodoo. Neydi o? Aa. Evet öyleydi. VDU. Doğru. VDU'dan gelecek. Tek değişkenli analiz değil de zincir kuralı. Uçan av veya uçurtma. Pardon. Devam edeceğiz hemen. Niye buna şey yaptım bilmiyorum. Çok takıldım. Her neyse evet yani o mantıkla anladınız siz beni. Devam edeceğiz. Dedikten sonra artık şeye geçiyoruz. Yine bir örnek var burada. Bu sefer 3 farklı değişken olduğu için U, V, K dedik sırasıyla.
F, U, V, K, X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y, Z şeklinde ayırdık sırasıyla. X, Y, Y, Z pardon. X, Y, Z, X, Y, Y, Z şeklinde ayırdık. Böyle bir durumda da yine zincir türevimiz bu şekilde gelecek. U'lar çapraz, K'ler çapraz, D, W, D, Y, delta Y. İşte ortanca değeri alıyoruz genelde eşitliklerde. Squeeze teoreme de bağlı kalarak. U, K, F, Y, F, delta, F, delta Y işte neyse. Yani devamındaki sorular aynı hemen hemen. Nispeten zorlayıcı ama. Implicit differentiation olayı da hemen hemen aynı. Yalnızca burada artık şey cinsinden yazıyorsun. Fundamental cinsinden yazıyorsun. Function yani. Değişimin oranı fonksiyonun oranının negatif işaretlisine eşit. Ama burada y x detayına dikkat etmek lazım. Y bölü x eksi y bölü x'in nesi? Kendisi. Fonksiyonun. Değişim bu. Y bölü x'in değişimi eksi x bölü y'nin fonksiyonel değerine eşit olmak zorunda. Yani yine burada türevini alacak olursak eksi 2x eksi y cos xy gelecek. Çünkü x sinüsün x kosinüsü olacak. Tamam. X'e göre aldığımız için y katsayı olacak. Eksi 2x eksi y çarpı kosinüs xy bölü 2y eksi x kosinüs xy şeklinde devam edecek süreç. Yine 3 basamaklı da aynı şey geçerli. Bu sefer zx eksi fx bölü fz zy de y'ye göre alınan fonksiyonun diferansiyellenebilirliğine değil de zincir eşitliğine tanıklık edecektir. E yine sabit olması durumunda soru değeri taşıyor mu bilmiyorum. Büyük olasılıkla taşıyordur. Yine katsayısı x eksi xy ise x'e göre türevini aldığımda ne olur? Eksi y olur. Eksi y'yi başa getirirsin n'de. Y'ye göre aldığımda da x eksi x olur. Buradaki değişim oranı tam tersi. Tabanları yer değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Tabanlar yer değiştir, negatif ekle. Tabanlar yer değiştir, negatif ekle. Tabanları yer değiştir, negatif ekle. Implicit dediği olay bu.
Diğerinde de Voodoo'dan geliyor zaten dediğimiz gibi U, V, K şey yapacaksın. Hepsinin bulunduğuna U, X, Z'ninkine V, X, Y, Z'ninkine K diyeceksin. Y zaten K ile, X de V ile hesaplanıyordu hatırlayacak olursak. Tamam. Implicit dediğimiz gibi sadece tabanlar yer değiştir. Eksi ekle, geç. Lineer yaklaşımlar. Buradaki olayımız da yine Calculus 1'dekiyle benzerlik göstermektedir. Tangent line teğet doğrusu, teğet çizgisi y eşittir fx gösteriminde x eşittir a'ya eşitse eğer bu şekilde gösteriliyor, çiziliyor. Bu bir hatırlatma. İşte fx'in değerinin de limitin değerine yaklaşık olarak eşit olduğunu söyleyebiliriz. Lx dediği eğer limitse. Bir saniye bakacağım. Hayır, şey. Teğet doğru değeri. Teğet doğru değeri yaklaşık olarak fonksiyonun değerine eşit olmak zorundadır. Benzer bir kural Calculus 1'de de vardı. F'in türevi çarpı eğimi artı fonksiyonu sabit sayıya atanmış hali. Sabit sayının fonksiyona atanmış hali diyoruz. F türev a x eksi a artı fa. F'leri biliyoruz zaten, çıkarız. X eksi a kalıyor geriye. Onu da zaten şeyden çıkaracağız artık. M x eksi a eşittir y eksi b. Değil mi? Başka türlü de çıkmaz zaten. Devam ediyoruz. Teğet doğrusundan bunun yaklaşımının sonucunun fonksiyonun kendi değerine eşit olduğundan bahsettik. Hemen hemen aynı zaten. Çünkü adı üzerinde teğet doğru. Buraya teğet geçtiği noktaya yaklaşık olarak eşit olmak zorunda. Ve bu Lx dediğimiz o değer var ya, yani teğet doğru. Teğet doğru çizgisinin değeri aynı zamanda lineerizasyon değerine eşit oluyor. F fonksiyonun A noktasındaki girdisinin sonucu olarak.
Yine benzer biçimde teğet doğru eğer iki değişkenli bir fonksiyon söz konusuysa bileşenlerine ayrılarak toplandığında fonksiyon kendisi elde edilebilir. Yine burası x eksenine göre, yine burası y eksenine göre, yine burası z eksenine göre karşılığı olacaktır. 2y 1 x fonksiyon kendisi zaten z. Yine burada linearizasyon değeri yaklaşık olarak fonksiyonun değerine eşit olmak zorunda. Çünkü teğet geçtiği nokta aynı. Yaklaşık olarak. Türev devreye girdiği için oradaki yaklaşım oranının net olarak eşitliğini ispatlayamayabiliriz. Bu sefer de y eksi b değişkenini f'in y'ye göre türevine göre çarpıp topluyoruz. Ve yukarıdaki işte o dot product gösterimi vardı ya, I, J, K. İşte x'e göre türevini alıp i'ını alıyorduk. Y'ye göre türevini alıp c'yi alıyorduk. K zaten eksi şekilde veriliyordu fonksiyonun sonucunun kendisi. Aynı mantık. Sadece bunu teğet düzlem eğim şeklinde ifade ediyoruz. Yine bir örneğimiz var. 1'e 2 noktasına göre olan değeri x eksi 1, y eksi 2 sırasıyla yazdığımızda değerleri 1 artı işte 4, 8 artı 2 artı 1 gelecek. 1 zaten x'in değeri, 8 zaten y'nin değeri. Z de buradan 3'e eşit olmak zorunda. Şu ikisini topluyoruz çünkü y artı 1'e bağlı bir değişim gösterir. Z 1, 8, 3, 12. Bundan sonra işte türevini aldığımızda 4 gelir. X'e göre y'ye göre aldığımızda 9 gelecek. Linearizasyon değeri de buradan işte eğim formülünden de gelmesi muhtemel olan şekilde 4x artı 9y eksi 10 gelmek zorunda. Yine burada bir yaklaşım değeri var. 3'e göre 4'e göre aldığımızda buradaki şeyi yaklaşım değerini türevini yine aldığımızda 2x gelir. 3'e 4'e göre aldığımızda ise bakalım 3 9 4, bir saniye, ne oldu şimdi? X kare artı 2y'nin karesi şeklinde ele aldık.
3'e 4 noktasında arıyormuşuz. Yaklaşık, tamam. 3'e 4 noktasında f1 3'e 4, x eksi 3, f2 3'e 4, y eksi 4 şeklinde yazdığımızda f1 x y'nin 2x, f1 3 4'ün 6, 3'e 4'ün 6 olduğunu görüyoruz. Nereden gördük onu? Şuradan mı gördük? 4y 2x. Ha, 3'ü yerine koyduğunda tabii 6 gelir. Diğer taraftan da 16 gelecek. 4'ü yerine koyunca tamam. Topladık, 41 geldi. İşte buradaki değerin yaklaşık olarak eşit olduğunu söyleyebiliriz birbirlerine. Buradan kabaca bir hesap yaptığımda 41,26 gelecek. F 2 99 4'e 2 fonksiyonunun dot product nokta gösterimine göre olan hesabı, cross product çarpım hesabına göre olan gösterimine eşit olacak. Benzetme yapıyorum. Ne burada yaklaşıklık var? E 0.1, işte 0.1'i başa yazacağız falan filan. Bir şeyler olacak öyle değil mi? X küp, yani küp kök. Küp kök 8. 8'e 0, x eksi 8, 8'e 0, y eksi 0. 1 bölü 3, x üzeri x eksi 2 bölü 3 gelmek zorunda değil mi? Çünkü burası 1 bölü 3 olacak. Ben bunun 1 bölü 3'ün türevini almak istediğimde üstte ne yapıyordum? 1 bölü 3'ten 1 çıkarıp eksi 2 bölü 3 buluyordum. Burası 3 bölü 3 zaten. Ona göre yazıp başına eklediğimde böyle bir değer elde edeceğim. X'e göre, sonra y'ye göre. Tabi bize burada şey vermesi gerekiyordu. Yaklaşık 3. 3. dereceden kök 10. 8'e 0 değerine göre bulmamızı uygun görmüş. Çünkü yaklaşık olarak küp kök 8'e eşit. İçerideki x değeri diye herhalde. Tamam. Mantıklı. Mantıklı. Sonuçta en yakın tam sayı değeri küp kök 8, küp kök 10'a olan. Oradan getirdi. Dediğimiz gibi o integrasyon diyorum, türevini yaptı. 1 bölü 12 değerini buldu. Diğer taraftan yine eğim formülünü kullanarak x eksi 8 8'di zaten bunun değeri. Diğer tarafta 0 vardı. 2 artı 1 bölü 12 x eksi 8'den artı 2 y eksi 0'dan neyi buldu? Fonksiyon değeri bu. X'e göre türevi, y'ye göre türevi, eğimli olan çarpımları tabii bunların değişim oranı teğet doğrularının yaklaşık olarak L ona 0.1'in 71 bölü 30 olduğunu buldu. Şu değerin yani.
Diferansiyellenebilirlik, diferansiyeller yine benzer şekilde df bölü dx, f'in x'e göre olan türevi df eşittir f türev x dx olacaktır bu durumda. Gösterim farklı, usul aynı. Yine kaç tane olduğuna bağlı olarak birinci dereceden türevinde, ikinci dereceden türevinde, üçüncü dereceden türevinde, n'inci dereceden türevinde gösterimi de bu şekilde yapıyoruz. Kısmi türevlerin ilkinde, kısmi türevde, ikincisinde işler değişir artık, şey olur. Hadi dıdısının dıdısının dıdısı. F1 x y dx artı f2 x y dy. Türev gösterim aslına bakarsanız. Bu zamana kadar türevi kanıtlamaya çalıştık. İki farklı değişkenle, çift değişkenli türev olayı bu şekilde. Eşittir 2x dx artı 2y dy. Gradyanlar ve doğrusal türev konusuna geçeceğiz. Veya diğer adıyla doğrusal fonksiyonun türevi, yönlü türev. Burada bir ara verelim. Devam edeceğiz. Son bölümle birlikteyiz.